Bir şehri ikiye bir nehir, bir uykuyu ikiye bir sevda böler. Bu sözü ilk duyduğumda çok beğenmiştim. Yıllar sonra bir gün öğrencilerime sordum. Sizce bir uykuyu ikiye bir sevda böler ne demek diye. Anlattılar birer birer uykuları bölen sevdaları. Aşıksa, çok aşıksa, sevdiğini düşünmekten gözüne uyku girmez, bölünür durur uykular dedi biri. Diğeri, anne mışıl mışıl uykusundan yavrusunun ağlayan sesiyle fırlar yatağından. Bu bir sevdadır dedi. Ne güzel söyledi. Bir derdin ağırlığı altında inleyip eziliyorsa biri, paylaşıp azaltmak için yükünü tereddütsüz arayacağı dostları vardır. Oflamadan zevkle, kaygıyla böler uykularını. Adı bence sevdadır. Evet doğru, başka? Tatlı uykuların koynundayken alem, gecenin karanlığına tezat seccadesinin başında, Rabbine yolladığı dualarla aydınlatır ruhunu. Allah'a sevdasıdır bölen uykusunu. Hasretse sevdiklerine, uyku tutmaz ki zaten. Hepsi de ne güzel cevaplardı öyle. Bunu neden anlattım biliyor musunuz? Bütün sevdaların aynı anda yaşandığı başka bir yer var mıdır bilmiyorum. Kadınlar Koğuşu. Çaresizliğin dibini sıyırırken sevdaların her çeşidine ev sahipliği yapan dört duvar arası. Ve işte burada bazen öyle acılar, hasretler yaşanır ki diğerleri kendisininkini rafa kaldırır bir süreliğine. O anlardan biriydi otuz günlük Ahmet bebeğin koğuşa gelişi. Henüz kurku bile çıkmamış bebek. O atmosferi hiçbir zaman unutamam. Bütün koğuş hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Gözyaşları içerisinde Allah'ım daha minicik, bunu nasıl yaparlar diye inliyorlardı. Koğuşumuzun otuz birinci kişisiydi bebek. Bebeğin annesi de çok saf ve temiz bir insandı ve o kadar çaresizdi ki. Bebek sürekli ağlıyor, her yer tıklım tıklım, yerde yatıyorlar. Annenin kimseye derdini anlatacak, hakkını arayacak vakti yoktu. Ahmet ile ilgilenmek zorundaydı. Kendisinin izniyle durumlarını hemen Ömer Bey'e yazdık. Bir çare bulur diye düşündük. Ömer Bey bize cevap verdi, ilgileniyoruz diye. Şu an bunları anlatırken bile gözlerim doluyor. O bebekle orada olmak bizim için de çok farklıydı. Günlerce bu hüzün devam etti. Ama hep hem annenin hem bebeğin etrafında pervane olduk. Hatta her yörenin adeti farklı olabilir. Bebeğin kırkını çıkartmıştık. Tebessüm ettiren bir anıdır. Bebeğin karakter olarak kime benzemesi isteniyorsa o kişiye kırk kaşık su saydırılır ve o suyla bebek duş aldırılır. Erkek çocuk olduğu için elbette bir erkeğe saydırılması gerekirdi ama biz de içimizdeki en yiğit, en mübarek bekar genç kızımıza saydırmıştık suyu. Günler geçtikçe anne ve bebeğin durumu sosyal medyada gündem olduğunu duyduğumuzda çıkacaklarına inanmıştık. Ve nitekim öyle oldu. Öyle mutlu olmuştuk ki anlatılamaz. Herkes Ahmet bebekten bir hatıra aldı kendine. Çorap, emzik, mendil ve siyah çöp poşetlerine doldurulurken eşyalar bir kağıt dahi bulamayacak kadar acelemiz vardı.
Bir peçeteye isimlerimizi yazarak eline tutuşturduk annenin. İmkanın olursa duyur sesimizi diye. Zira koğuş bir revir gibiydi adeta. Çok zor durumda olanlar vardı. Her türlü umut kırıntısına küçücük bir ışığa dahi ihtiyacı vardı insanların. Kalp krizi geçiren Özlem Hanım panik atak hastasıydı. Bir tencere kapağı düşünce bile kendine gelemiyordu. Hepimiz başına toplanıp rahatlatmaya çalışıyorduk. Vertigo hastası Fatma Hanım'ın durumu çok vahimdi. Sayım yapılırken dahi elimizde kalıyordu ve bir keresinde merdiven başında tuttuk. Neredeyse yukarıdan aşağı yuvarlanacaktı. Üç çocuk sahibi Nilgün Hanım dayanamayıp kapıları yumrukluyordu. Pembe Hanım bipolar bozukluk hastasıydı. Ağır ilaçlar kullanıyordu. Eşi de tutukluydu ve iki çocukları vardı. Asiye Hanım'ın, Leyla Hanım'ın, Handan Hanım'ın ikişer üçer çocukları vardı. Kiminin ailesi uzak şehirdeydi. Çocuklarını göremiyorlardı. İsimlerin hepsini yetiştiremedik. Tahliye olan arkadaş bir taraftan eşyalarını hazırlıyordu. Biz de bir taraftan peçeteye yazıyoruz ama ismi unutulanlar vardı. Çok kalabalıktı. Bir de dokuz aylıkken içeri giren minik Zeynep'imiz vardı. Üç yaşını geçmişti içeride. Bir gece annesini sayıklarken duymuştum. Gerçi hemen her gece sayıklardı. Yağmur, ne güzel yağıyorsun sen Yağmur, diyordu. Bir kadın yağmurla niye konuşurdu ki? Ertesi gün sordum. Verdiği cevap, kızımı oynatacak bir şey bulamıyorum. Bazen onunla yağmuru konuşturuyorum ya da bulutları, kuşları, rüzgarı. Anlamıştım. Sonrasında defalarca şahit oldum kucağına alıp kızını, bak Zeynep yıldızlar ne diyor diye konuştuklarını. Minik Zeynep'in bulutlarla selam yolladığını kardeşlerine. Yazarken bile tüylerim ürperiyor. Zeynep de sayıklardı. Anne çek pas, anne çek pas diyordu bir gece. Muhtemelen rüyasında ranzanın altına kaçan topunu çek pasla çıkarması gerekiyordu. Çünkü bütün oyunları böyleydi. Şimdi rüyalarımda en çok Zeynep'i görüyorum. Sıkı sıkı sarılıyor bana. Mahzun bakıyor gözleri, ne zaman der gibi. Ben onu orada bırakıp ayrılırken kuşlara sesleniyordu o. Kuşlar haydi gelin mama saati. Beş yıldır içeride dışarıda çok büyük sıkıntılar çektik. Ben kayınvalidemlerle yaşamak zorunda kaldım. Maddi anlamda çalışamıyorsun. İçeride ayrı bir garabet, ayrı bir sıkıntı. Ağlayacak yer bulamıyorsun. Kendimi banyoya kapatıp hıçkıra hıçkıra ağladığımı biliyorum. yirmi sekiz kişinin yemeği, bulaşığı sıraya koymuşlar. Çok ağırdı. Cezaevinden çıktıktan sonra bir kişi bile içeride ne yaşadın, ne oldu, ne bitti diye sormadı.